C'est l'histoire d'un homme qui tombe d'un immeuble de 50 étages. Le mec, au fur et à mesure de sa chute, il se répète sans cesse pour se rassurer. Jusqu'ici, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien. Mais l'important, c'est pas la chute. C'est l'atterrissage. Özgürlük. Köpürerek koşuyor dağlarımız durgun denize doğru. Bu uçuş güvercindeki özgürlük sevincimi ne? Öpüşmek yasaktı bilir misiniz? Düşünmek yasak. İş gücünü savunmak yasak. Ürünü ayırmışlar ağacından tutturabildiğine satıyorlar pazarda. Emeğin dalları kırılmış. yapamızı bozan da Özgürlüğe kundak sokan da onlar Uzandık mı istiyorlar Yaktık, Yaktık mı tutuşalım Mayın tarlaları var Karanlıkta duruyor ekmekle su Elleri var özgürlüğü Gözleri, ayakları Silmek için kanlı feri Bakmak için yarınlara Eşitliğe doğru gider Ben kafes, sen sarmaşık inmeyin kadar. Özgürlük sevgisi bu. İnsan kapılmaya görsün bir kez. Bir hurmak ki eskimez. Bir düşkü gerçekten daha doğru. Yiğit sürücüleri tarihsel akışın, işçiler, evren kovanının arıları. Bir kara somunun çevresinde döndükçe, dünyamıza özgürlük getiren kardeşler. O somunla doğru uykusundan akıl. Sonunla bitmeyen gecemiz Bu güneşle bağımsızlığa her Bu umut özgür olmanın kapısı Mutlu günlere insanca aralık Bu sevinç günleri ışığı Vurur üstümüze usulca bir Gel yurdumun insanı görün artık Özgürlüğün kapısında dal gibi Ardında gökyüzü kalbi